Recep,
Hı?
bugünlük bu kadar yeter. Harçlığını alacaksın.
Tamam.
Al bakalım. Bu senin ilk haftalığın. Güle güle harca.
Sağ ol usta.
Hadi şimdi evine.
Ben büyük adam oldum. Para kazandım. Şimdi gidip bakkala uğrayayım. Kardeşlerime gofret, anneme kahve, babama da sigara alayım. Hem de en pahalısından.
Gel lan buraya. Yürü sus yürü.
Bırakın beni.
Kırarsan anneme söylerim.
Ben benimkini kırarsan anneme söylerim.
Abi. Hoş geldin.
Uçuyor. Size gofret aldım.
Teşekkür ederim abi.
Oo paraya bak paraya.
Bırakın beni. Abi yapmayın ne olur.
Sus lan zırlama.
Lan sen sigara mı içiyorsun lan?
Yapmayın abi.
Ha? Ne bu?
Ben o sigarayı babama almıştım.
Sigara mı?
Benim ilk haftalığım o. Yapmayın.
Ha?
Hadi oğlum hadi. Kimse görmeden tüyelim buradan. Hadi.
Yavrularım ne yapıyorsunuz? Oynuyor musunuz?
Evet.
Nereden buldunuz çikolataları?
Recep abi verdi.
Recep, içeri girsene, ne bekliyorsun orada?
Haftalığını aldın mı?
Aldım.
Ver o zaman. Ne bakıyorsun öküz gibi, versene! O elindekiler ne öyle?
Anne sana almıştım. Seviyorsun ya.
Heh. Demek bunlarla beni kandıracağını sanıyorsun. Para nerede para? Ne? Sen sigaraya da mı başladın?
Yo.
Baban gelsin gösterir sana. Nerede paralar? Nerede? Tabii bana vermemek için bir yerlere sakladın değil mi? Beni kandıramazsın. Biz sana bakarken beslerken iyi. Söyle nereye koydun?
Çaldılar.
Ne? Çaldılar mı?
İki adam geçti önüme. Zorla açtılar avucumu.
Hı. Ben de buna inandım öyle mi?
Benden büyüktüler anne.
Sus! Bir de anne deme bana. Ben senin annen falan değilim. Ben o numaraları yutmam. Ya elime dökersin paraları ya da çeker gidersin.
Vallahi çaldılar.
Zırlama zırlama. Haftalığını kuruşuna kadar avucuma sayacak mısın, saymayacak mısın? Söyle, söyle dedim sana.
Nasıl vereyim anne, çaldılar.
O zaman defol git. Benim seni cebimden besleyeceğimi mi sandın? Defol. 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 Serseri. Yalancı seni. Utanmadan bir de yalan söylüyor. Parasını çalmışlarmış. Tüh utanmaz.
Ne haber çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Oynuyoruz.
Oynuyoruz baba.
Recep abiniz geldi mi?
Geldi.
Nerede?
Evde.
Hadi güzel güzel oynayın.
Vallahi aldılar elimden. Ben yoksa sana verecektim.
Bak bak hala yalan söylemeye devam ediyor. Al işte baban da geldi.
Ne oldu?
Oğlun aldığı haftalığın hepsini yemiş. Sonra gelmiş bana elimden aldılar diyor. Yalancı bu senin oğlun, yalancı.
Doğru mu oğlum?
Ne yani ben yalan mı söylüyorum? Aşk olsun Hasan. Ona yemedim yedirdim, içmedim içirdim. Annelik ettim. Bu muydu karşılığı? Ben yalan mı söylüyorum yani? Bıktım artık bu çocuktan. Çok haylaz. Hiç söz dinlemiyor Hasan. Ne yapacağım ben bununla ya?
İki büyük abi bıçak çektiler bana. Zorla aldılar elimden.
Bu çocuğun yalancılığından bıktım artık. Yalancılığı neyse de bir de sigaraya başlamış. Benim çocuklarımı da alıştıracak.
Doğru mu Recep?
Al bunu da bizden sana hediye olsun. Artık baban mı içer, sen mi içersin?
Analığım almayacak beni eve. Baba senin için almıştım. Serseriler onu da aldılar. Bir tane bıraktılar.
Bak bak, hala yalan söylemeye devam ediyor. Bıktım artık, bıktım bu çocuktan. Üvey anneyim diye yapmadığını bırakmıyor bana. Biliyorsun Hasan, ben ona öz annesi gibi davranıyorum. Kendi evlatlarımdan ayırmıyorum. Onun yaptığına bak. Ne çileli başım varmış benim. Al götür, nereye bırakacaksan bırak. Canımı almadan kurtulayım ondan. Yetiştirme yurduna mı verirsin? Tamirhanede mi kalır gelmemecesine? Ama ben bıktım. Çocuklarımın ruh sağlığı bozuluyor. Sen ne biçim babasın? Onlar senin evlatların değil mi? Recep'i göre göre onlar da yalancı olacak. Hırsız olacaklar senin oğlun gibi.
Benim oğlum hırsız değil.
Hırsız değil de neden o zaman haftalığını vermiyor? Saklıyor. Çikolatalar, gofretler yiyecek o parayla. Benim yavrularım da getirdiğin kuru ekmeğe talim etsinler. İstemiyorum. Al götür. Nereye bırakırsan bırak. İstersen köprü altına bırak. Gözüm görmesin. Yoksa alır çocuklarımı ben giderim. Anladın mı? Anladın mı diyorum sana. Anamın evine giderim. Alır çocuklarımı ben giderim.
Sus Dilber. Allah aşkına sus. Sus!
Al götür, istemiyorum artık onu bu evde. Senin gibi oğlun da bir işe yaramaz. Anasına çekmiş, ne olacak? Defolup gitsin. Bırak şunu gitsin.
Yeter artık yeter. Gördün mü yaptığını? Gitti işte çocuk.
İyi oldu. Senin yapamadığını o yaptı.
Heh. Recep! Recep!
Abi nereye?
Recep! Recep!
Baba, iyi ki peşimden gelmişsin. İlk defa baş başa bir gün geçirdik seninle.
Evet oğlum. Seni çok ihmal ettim. Biliyorum. Beni affet.
Sana kırgın değilim baba. Hiç vaktin olmadı ki zaten.
Biliyorum yavrum. Çalışıp didinmekten ilgilenemedim seninle. Üvey anne elinde kaldı.
Annesizlik nasıl bir şey bilemezsin baba. Annem olsa beni korurdu. Bana kötü söz söyletmezdi.
Recep'im benim. Meğer sana ne kadar haksızlık etmişim.
Geçsin artık baba. Beni anneme götür. Hem Dilber annem de rahat eder. Sen de üzülmekten kurtulursun.
Ben sensiz ne yaparım oğlum? Böyle konuşma.
Artık o eve dönemem ki baba. Anneme kavuşmak istiyorum. Onun kollarına atılmak, hep göğsünde uyumak istiyorum. Nerede annem baba?
Oğlum, ben de annenin gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum. Bizden ayrılınca Artvin'e yerleştiğini duymuştum.
Artvin'e mi? Artvin uzak mı baba?
Uzak oğlum. Çok uzak.
Şu gemiye binsem Artvin'e gidebilir miyim?
Gidemezsin oğlum.
Neden baba? Uçakla mı gidilir?
Gitsen de bulamazsın ki oğlum. Kim bilir nerededir. Kimlerin yanındadır. Ben de adresi olsa inan götürürdüm seni anne.
Bu yaşıma geldim, daha annemin yüzünü bile görmedim şu fotoğraftan başka. Annem Artvin'de değil, şu yıldızlarda bile olsa bulmak istiyorum onu.
Oğlum, hadi geç oldu artık. Eve gidelim.
Artık o eve dönemem baba. Ben annemi bulmaya gideceğim.
Gecenin bu vaktinde bir yere gidemezsin. Sabah olsun bakarız bir çaresine. Hem bu gece birlikte uyuyacağız ya. Hadi oğlum sen içeri gir.
Ya o gidecek bu evden ya da biz. İki çocuğumu alıp gideceğim, haberin olsun.
Biz bu gece oğlumla beraber yatacağız.
Çok istiyorsun değil mi anneni görmeyi?
Hı hı.
Bak sen bana hep kızdın ama ben seni çok seviyorum. Ben de senin annenle mutlu olmanı istiyorum. Mutfak parasından arttırdıklarımı, kendi evlatlarımın rızkını sana yol parası yaptım. Al, bu iyiliğimi de unutma. Babana bakma sen. Ne yapsın adamcağız? Dört boğazı doyuracağım diye didinip duruyor. Sana gitme diyor ama bana da bir boğaz eksilse sofradan ben de rahat ederim diyor. Böylesi daha iyi. Annene kavuşacaksın. Al bu parayı.
Bilet parasına yeter. Bak, oradaki yazıhanelere git sor. Sana Artvin'e bilet versinler. Otobüse bindin mi gittin say kendini. Telefonu falan yok ama ben annene de ulaşmaya çalışacağım. Yeter ki sen yola çık. Bulursun anneni. Ah, terminalde karşılar seni. Kucağını açar. Kim bilir kadıncağızın içi nasıl yanıyordur. Senin de yanıyor değil mi? Anneciğim deyip boynuna atılmak istiyorsun. O da istiyor. Bekliyor seni. Anne senin hasretinle yanıyordur şimdi. Bilirim, ben de anayım. Onu en iyi ben anlarım. Daha fazla bekletme anneni. Git ona. Git Recep. Hadi. Hadi. Anam bir otobüs ötede işte. Biner gidersin. Babana bakma sen. Ne dediği, ne yaptığı belli değil. Sana kalsın diyor, bana da gitsin diyor. Geçim derdi adamın kafasını bulandırdı. Hadi git. Ben de eve gideyim. Kardeşlerin yalnız evde. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.